Yağışlar Konya Ovası için çok önemli.
Ekim ayını geride bırakmamıza rağmen Konya yağmura hasret kalmıştı. Cuma namazı sonrası eller semaya bereket için açıldı.
Bereketli yağmurlar nasip eyle ya Rabbi.
Çok geçmeden rahmet yüzleri güldürdü. Konya kuvvetli yağışın etkisi altına girdi. Yağışla birlikte çiftçi derin bir nefes aldı.
Kapalı bir havzada bulunan Konya bölgesi kar yağışı ve yağmur yağışlarına oldukça fazla ihtiyaç duyuyor. Bu dönemlerde yağan yağışlar bizim için çok önemli.
Ancak yağışla birlikte gelen kuvvetli fırtına hala devam eden mısır hasadı için büyük bir tehlike oluşturuyor.
Tabii bu dönemde arazide bulunan halihazırda hasat edilen, hasat döneminde olduğumuz mısır tarlalarımız da var. Buralarda da biraz olumsuzluklara neden olabiliyor. Bazen bu yağışlar fırtınaya ve doluya da çevirebiliyor. Bu fırtınadan dolayı bazı mısır tarlalarında yatmalar neden oluyor.
Oluşabilecek zararı en aza düşürmek için Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Burak Kırkgöz, çiftçileri tarsim yaptırmaları konusunda uyardı.
Onun için de çiftçilerimize tarsimlerini mutlaka yaptırmalarını öneriyoruz. Önümüzdeki yıldan itibaren girdi maliyetlerinin de biraz daha artacağını ve yetiştiriciliğin biraz daha zorlaşacağını biliyoruz. Bunun için bu tarz afetlerden zarar görmemeleri için çiftçilerimizin mutlaka tarsimlerini yaptırmaları gerekiyor.
Öte yandan Konya Pazar günü son ayların en soğuk gününü yaşadı. Vatandaşlar şapka, atkı ve kabanlara sarıldı. Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü'nün hava tahmin raporuna göre Konya'yı 20 Kasım Pazartesi günü de 8 dereceye kadar düşen soğuk bir hava bekliyor.